Hepinize selam arkadaşlar. Videoya pek neşeli giremiyorum. Çünkü bu cumartesi uyandım, Instagram'a girdim. Sizlerden gelen mesajları okurken küçük bir takipçimden gelen mesaj gerçekten kanımı dondurdu. Ve ben de en az o kardeşim kadar üzüldüm. Mesajı şimdi sizlere de dinleteceğim. Hani benim içim gerçekten parçalandı. Yorumları size bırakıyorum.
Abi senden bir şey isteyeceğim. Dolandırıldım Allah aşkına. Şunların abla da biliyor, yengem de biliyor da. Şu biri ayda atacağım. Onu bir şekilde anlatabilirsen bana. UC'm gitti abla. Abi. 400 UC aldılar. Abi Allah'ını seviyorsan bunları bana anlat. Abi normalde bir tane Firavunlu abi geldi. Ondan sonra sana şunu şunu at, popülerliğini araba at işte dedi. Ondan sonra ilk önce bana bir 10 UC yolladı. Ondan sonra da inandım ben, attım.
11 yaşında bu küçücük çocuğu ağlatacak kadar mı popülerliğe açsınız? Hani bunun gibi belki günde binlerce insan dolandırılıyor diyeceksin. Ama benim böyle bir olaya seyirci kalmaya vicdanım el vermedi arkadaşlar. Ve size söylüyorum, bu dünyada en kötü şey çocuk ahı almaktır. İlla bir yerinizden bir gün çıkar. Sonrasında ben ne yaptım? Oyuna giriş yaptım. Olayın aslını öğrenmek adına. Bu iki arkadaşı ekledim. Belki insan gibi konuşuruz. Çocuğun UC'sini geri verirler diye. 2 gün bekledim. İsteğimi reddedip durdular. Uzlaşmaya da pek niyetleri yok gibi. O yüzden sizler de seyirci kalmayın ve benimle beraber yapacaklarımı yapın lütfen. İlk dolandırıcımız 514 139 4207. Ne yaptın Arda? Bakın bu adam dolandıra dolandıra 2 milyon popülerlik kasmış. O dolandırılan kardeşlerimin attığı arabaları göreceksiniz mesaj panosunda. 2 gün önce bana tam Instagram mesajını attığında bir araba buna göndermiş. Bu elemandan 3 araba almışlar. Yani seninle adam gibi uzlaşmak istedim. Bunu kabul etmedin. Beni buna yapmaya zor durumda bıraktın. Bu arkadaşı arkadaşlar bildiriyoruz. Diğere tıklıyoruz. Lütfen videoyu izleyen herkes yapsın, üşenmesin. Altına da yazıyorsunuz ki popülerlik için insanları dolandırıyor.
Bu arkadaşın raporu gitti. İkinci arkadaşımız 584 068 14 71. Ne yaptın Emir? Dolandırıcıların bir numaralı tiyosudur. UC koyarlar. Global sepete öyle yazarlar, tamam mı? Bu eleman da onu uygulamış, o taktiği uygulamış. UC logosunu koymuş oraya. Bunu normalde görevi yaparak alıyorsunuz ama dolandırıcılar bunun resmini bulup profil resimleri yapıp dolandırabiliyor küçük kardeşlerimizi. Bu logoyu gördüğünüz insanlara inanmayın. Bunların çoğu dolandırıcı oluyor. Bunun da alınan hediyelerine hemen bakalım mesaj panosuna. Görüldüğü gibi bir de Arda abimiz selamı var yazdırmışlar <laughs> komik bir şekilde. Zorla da bunu yazdırıyormuş çocuklara galiba. Biraz konuştuk, onu da duydum. Bu eleman aynı kişilerden yine attırmışlar kendilerini 2 gün önce. Bunları bildirmedikten sonra bu şekilde dolandırmaya devam edecekler. Lütfen bu elemanı da bildiriyoruz şimdi. 1 milyon popülerlik kasmış bu da bu yöntemle. İnşallah bu video biraz sizi tetikler. Bir de insanın markası vicdanıdır yazmış. Tövbe tövbe. Geliyorsunuz şu 3 tırnaktan bildire basıyorsunuz. Diğere geliyorsunuz. Aynı metin. Popülerlik için insanları dolandırıyor. Popülerlik için insanları dolandırıyor. Bildir dedik. Bu arkadaşımızın da raporu gitti. Şimdi arkadaşlar bir de bunları İngilizce bir şekilde rapor edeceğiz. Onun için buradan çıkıyorsunuz ayarlardan. Dile geliyorsun. Oyun arayüzünü İngilizce yapıyorsun. Tamam diyorsun. <coughs> Oyun arayüzümüzü İngilizce yapıp tekrar oyuna giriş yaptık. Aynı şekilde arkadaşlarımızın ID'sini şimdi tekrar yazıyoruz. 514 139 4207. Ne yaptın Arda? Açıyorsun. Report diyorsun. Other diyorsun tekrar. Buraya yazıyorsunuz ki arkadaşlar. He is scamming people for popularity.
İnsanları popülerlik için kandırıyor. Buradan da reporta basıyorsun. Diğer arkadaşımız için de aynı işlemi yapalım. 584. Üşenme yap kardeşim lütfen. Dünya 2 dolandırıcıdan kurtulsun en azından. Diğer dolandırıcılar da bu videoyu izlerse onları bir daha insanları dolandırmamak adına da büyük bir caydırıcılık olacağına inanıyorum ben. Bu global sohbette en azından birkaç dolandırıcıdan kurtuluruz arkadaşlar. Şu UC'li dolandırıcı da bir de UC şeyi koymuş. Bunu da açıyorsun 3 tırnaktan. Report diyorsun. Other diyorsun arkadaşlar yine. He is scamming people for popularity dedik. Hem İngilizce hem Türkçe olarak raporlarımız gitti iki arkadaşa da. Umarım gereken yapılır. Videoyu sonlandırmadan da şöyle bir matemde bulunmak istiyorum. Ben YouTuber'cıyım, YouTuber değilim ama bu halde bile insanların dertlerini dinleyip onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler de villalarınızın vlogunu yapıp birbiriniz üstünden gereksiz primler yapmak yerine ara sıra takipçilerinizi dinleyin. Lan bunlar beni destekliyor da ben onlar için ne yapıyorum acaba diye bir gün sorun kendinize. Hanginiz prim kasmak yerine bir gün Instagram'ı açıp adam akıllı bu adamların bir derdi var mı, sıkıntısı var mı diye okudu acaba? Video bitti. Hoşça kalın arkadaşlar.